Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slendrina'yı oynuyorum gene. İkinci bölüm. Yanımda
Sude var.
<laughs> utanıyor ya. Utanıyorsun değil mi?
Çok.
<laughs> Neyse biz başlayalım play. Bu sefer arkadaşlar e, üçüncü yerde oynayacağım. Kolay olsun. Çünkü oyunu bilmiyorum. Evet başladım. sekiz tane kitap bulmam lazım oyunda. Evet başladım. O anahtar buldum direkt. Aa, kitap buradaymış. Ay çok korktum. Görebiliyor musun?
Gidiyorum.
Önce şuraya girelim bir bakalım. Hmm. Abo anahtarımı kullandım boşu boşuna. Neyse kitap varmış en azından burada. Hmm. Hemen e, korktum lan. Önüme çıktı direkt. Umut bağırma. Hiç bok çıkmadı buralardan. Aha. Üç tane kitabı bulduk şimdiden. <coughs> Bence oyun kolay ya. Sude de oynayacak bu arada.
Ha?
Sude annesinin yanına gitti. Birazdan gelir. Ben oynayayım. Hmm. Aa, kilitli. Aha kitap buldum. O neydi lan? Oğlum oyunun sesleri çok korkunç bu arada. Anahtar buldum. Aha kitap. Beş tane buldum. Evet. Bakalım neler olacak. Bence bitiririm oyunu. Aa Sude geldi. Beş tane kitap buldum.
Geri gel. Hı, iyi.
Ha boşu boşuna açtım odayı ya.
Var.
Hı? Ananı s- <laughs> Buralara baktım ya. Burası nereye gidiyor? Parlaklığını açalım az bir şey. Buraya girdim zaten. Şuraya girmedim galiba bir tek.
Ama o hayaletin yüzüne baktığım bir şey olmuyor ha. Ben bakı kaldım bir sürü.
Yo. Yiyor seni.
Valla bir şey olmuyor. Ha?
Ya tamam oyunu bitirme. Isırıyor ama seni yiyor. Komple bitiriyor oyunu.
Yo.
Nasıl yiyor?
Bak abi ben yine oynayayım bak.
Sude de kendi telefonuyla oynuyor. Ya gitmedi bir türlü oradan ha.
Bak şimdi izle gör. Hepsi buraya kaçır.
Hadi. Bakalım.
Bak şimdi bekle çeksin elime.
Oyunun sesleri bu arada korkunçmuş biraz. Kapı sesleri, dolap sesleri falan.
Aha kitap buldum.
Ben oyunu bitirdiğimde sen de bundan oyna.
Bak Emir. Ha?
Bak yiyor. Ha, korktum. Ben kitap buldum.
Yiyormuş ben yemiyorum.
Abo Sude. <laughs> Gireyim mi?
Gir. Şunu gir. Hı hı.
Aa. Ses geldi lan. Anahtar. Dolaba da bakalım. Bir şey yok. Hmm. Burada ne var? Bence bu iki kitap buralarda bir yerde. Aha. Birini buldum. Şu kilitliydi. Şu anahtarı alalım. Bence o kitap da şu kilitli odada. Sence?
Bence de.
Yok değilmiş. Onu korktum.
Önüne mi çıktı ki?
Çıktı ya.
Girme. Son bir kitap.
Evet son. Nereden çıkacak acaba o kitapta?
Önümden çıkmalı.
Ananı. <laughs>
Ağzımı açtım elimden çıktı.
Ya bir gitsene. Lan ne istiyorsun? Gitmiyor lan. <laughs>
Kaç kez çıktı ne lan?
Ananı. Ay. Ben oyun mu oyun oynuyor değil mi yani?
<laughs> Çok korkunç ama. Son kitap ya. Onun için arkanda gezer sürekli.
Oğlum burası neresi acaba? Hiç girmedim ha.
Va?
Valla.
Babanı uyandıramadık. He yirmi altı geçiyor. Birine çıkmalı mı?
Kesin o buralarda bir yerde.
Birine çıkmalı mı? Sen arkana bak.
Buralara iyice baktım ama ben.
Bir kez öyle yaptın, kitap orada çıkmıştı. Değil mi?
Hı hı.
Bak ne çıkar şimdi korkuyorum. Korkuyorum.
Tırsıyorum biraz.
Ay.
<laughs> Ana. <laughs>
İndirme lan.
Estağfurullah. <laughs> Alperen dur.
Abi yani
Sille istiyorsun ne? Değil mi?
Hı. Oğlum bu son kitap nerede?
nerede mi?
Vallahi bir şey diyeyim. Cehennemin dibine gitti o kitap. Ama bir şey diyeyim mi? Kilitli yerde olabilir ha.
Bilmiyorum, bence de.
Anahtar.
Ki yerde baksa nerede olsun?
Anahtar bulmam lazım.
Bir tane anahtar bile bulamıyor abim.
Hı, çok kolaysa sen oyna.
Evet. <laughs>
Alperen korkudan oyunu oynamaz bile. <laughs>
Kaçar.
Yo ben daha korkusunu oynarım.
He he. Geceden sonra bırak.
Ee ben, ben sana gösterdim.
<laughs> He oyna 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 gece de bırak.
He ben sana geçen gösterdiğim oyna oyna. Tek bu var lan bunda.
He. Aynen.
Benimkinde üç tane dört tane şey var.
Benimkinden üç tane dört tane şey var. Ne var Alperen? Şey diyorsun da. Aha. Anahtar buradaymış.
Hadi, hadi yallah.
Kitap burada olabilir ama git kitaba bak gene de.
Yok. Şu kilitli odada bir yerde. Hani ben göstermişim ya sana bir tane oda var.
Ha.
Evet burası. Yemin ederim. Aa yok yok ben buraya girdim bir kere. Hatırladım. Aha anahtar buldum. Şunun tipi Allah aşkına. Aa kitap da buradaymış.
Aha kitap.
Evet kaç bakalım. Şunların tipi Allah aşkına ya. Dön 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 dön. Nereden gidecektim ha? Şuradan. Evet ben kaçıyorum. Şimdi Sude oynayacak. Sonra Alperen oynayacak. Alperen korkudan çıkamaz bir de.
Evet abi ben
Ben oynayamayacağım.
Evet ben bitirdim.
de.
Ne oldu lan? Evet ben bitirdim.
Şurada.
Kolaydı bence.
Ya git gene bak.
Evet arkadaşlar.
Sesimizi dinleyek. Dur Alperen.
Tamam dinleyek bir kere sen oyna bitsin. Şimdi Sude oynayacak.
Ben oynamayacağım.
Oynayacaksın. Tut şunu.
Oynamayacağım ben yok.
Oynayacaksın.
Vallahi oynamayacağım.
Ben oynayayım ben oynayayım ben oynayayım ben oynayayım.
Oynayacaksın.
Hiç
Aa, vallahi oynamayacağım.
Ya oyna.
oynamadım ya ben.
Alperen bir saniye dur. Al da oyna oyna. Ya oyna bir kere. Ya al.
Yok yok.
Al oyna.
Emir sesimi yankılanacak. Ben bileyim yok.
Hayır ses yankılanmıyor.
Yok. <laughs>
Yankılanmıyor. Vallahi ses yankılanmıyor.
Yok yok ses çıkıyor bileyim.
Alperen dur. Al sesi kısayım o zaman.
Bak. Yo onu demeyeyim demeyeyim.
Kısık. Ne?
Önüme çıktı ama ben kafayı yerim.
<laughs> Ya bir şey olmaz.
Abi sen şey yapacaksın.
Hadi oyna. Ya daha önce de oynadın.
Bunu başlatacaksın ben bileyim.
Hadi.
Şu an başladı mı diyor?
Evet başladı. <laughs> Ya hadi oyna. Sude oyna.
Yok. Ver.
Sude oyna hadi. Evet şimdi Sude oynuyor arkadaşlar.
Alperen dur.
Bakalım nasıl oynayacak. Ya oyna. Önce şu dolaba baksana arka taraftaki. Oralarda da kitap oluyor.
Ananı şimdi.
<laughs>
Aa!
Bu sen oyun mu oyun oynuyor?
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Orada bekleyin. Anne. Dur Alperen.
Sude sen oynuyorsun ya fırsat buldu. <laughs>
Allah'ım mesela ala. Allah'ım niye böyle oluyor?
Sude birden karşına çıkmalı. <laughs>
Tövbe yarabbim. Senin yüzüne bağırdık zaten. Aman Allah'ım.
Lama.
Dolabın içinde olur mu acaba?
Ana! <laughs>
Onun nikah. Bak ben işte bu yüzden.
Korkunç.
Bu yüzden oynamak istemiyorum.
Ya bir şey olmaz, daha önce oynadım ya.
Ay çok korkak tavuksun.
Ve karşıma şey çıkıyor.
Aha.
Bir tane mi? Bir tane mi? Daha da.
Abi ben her şeyle konuşma abisi.
Yedi tane toplaman lazım daha çok.
Eliyle sayı geliyor.
Bakmadan oralara bak.
Ya ben böyle yaptım bir. Sanki biri gösterdim.
Ha, şu dolaba bak.
Daha da altı tane var.
Oğlum şu an arkamı dönmelerine korkuyorum. Hemen bağırma.
İşte arkana döndüğünde çıkıyor.
Kulağım sağır oluyor, bağırma.
Acayip kulak benziyor değil mi?
Odayı boşa açtık.
Odayı boşuna aç.
En azından hiçbir şey yokmuş. Yani en azından açın. Ha, oraya bak. Evet, dümdüz ilerle. Orayı aç. Orada bir tane vardır illaki. Büyük ya. Bak illaki vardır.
Ne bakıyorsun abi ki? O parladı.
Evet, orada sanki orada bir şey vardı parladı gibi.
Ve?
Resmin yanında. Aha bak, anahtar parlamış. Güzel oynuyor seninle. <laughs>
Aa, altı tane topla daha.
Şöyle bakalım. Anam nan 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 nan. Sana bu kadar yapmadı ha.
Evet, bana o kadar yapmadı. Sen oynuyorsun ya, fırsat buldu.
Arka arka çıkacağım, arka arka gireceğim.
Böyle giderken orada bekliyor. <laughs>
Şimdi nereye gideceğiz?
Bitti burası.
Burada biz buraya bakmadan çık.
Burada dört tane kitap buldun, orada da dört tane bul.
Bak orada bekliyordu o kadar.
Ha.
Çok korktum. Ah. Kökün açıldı. Giririm oğlum, ben senden mi korkacağım?
Buraları komple temizledik. Şu arkalarımıza bak da. Bak.
Hadi iki tane.
Hadi iki tane kaldı. Sen çabuk bitiriyorsun ha. Sanki oranın arkasında vardı kitap.
Neyin?
Dön hele arkana.
Aldım işte onu aldım. Ben yavaş oynuyorum, çok yavaş.
Çünkü korkaktım.
Konuşma.
Hadi bir tane kaldı. Sana yol tarifi veririm ben sana.
Tamam. Ümit kırılıyor baktı.
Bu ne lan önündeki?
Bulursan.
Yumurta mı?
<laughs> Tövbe yarabbim.
Nasıl yumurta lan?
Umut git koy onu burada yermek yapar.
Ananın nikahı.
<laughs>
Evet ya.
Hay burada duruyordu Emir. Sen az durduğu gibi.
Anneye, baba, dedeye. Onda o iki tane anahtarım var, daha ne arıyorum? İki tane anahtarın kaldı, daha ne arıyorum?
Alper ne bileyim belki kitap orada çıktı.
Kilitli odalar da var ha. Bilmiyorum.
Buralara bakmadık işte bak.
Yok ki.
Buraya bakmadık, kapılar kapalı görmüyor musun? Oğlum içeri artık dalmaya korkuyorum ha.
Belki belki kapıları e, ökler.
Aha sanki diyeceğim yok.
Belki kapıları ökler kapatıyordu.
Öbür tarafa. Heh, orada.
Baktım oraya.
İki, iki tane iki tane
<laughs>
Açmıyorum.
gidek kaldı. İki tane gidek.
Ve karşına o kadın çıkıyor. Hani şöyle hani arkasını dönüyor böyle duruyor ya.
Vallahi en son. Aha.
Aha. Şimdi ne yapacaksın? Geri dön. Geri dön. Artık yani boşu boşuna arama. Bitirdin. sekizde sekizi yaptın.
Ha, iki anahtar kaldı lan.
Şimdi uğraşır seninle bayağı.
Nereye? Burada mı?
Yok. E, e, dur.
Bura.
Evet. Evet oraya. E, bulursun artık yani. Kapıdan dışarı kaç. Dön. Aa, orada kapı. Kapıya bas. Evet, Sude de bitirdi arkadaşlar.
Sıra bende.
Ay Allah'ım şükür altına sıra bitirdim vallahi.
Sıra bende. Bende.
Sude altına sıçarak bitirmiş. Arkadaşlar şimdi
Sıra bende.
şimdi sıra Alperen'de.
No,
Alperen al oyna. Dur Alperen'in ayarlamalarını da yapayım.
bak no.
Evet, Alperen'in ayarlamalarını da yaptım. Aynısı. Al oyna Alperen. Bak bir hakkın var ha.
Bu bu.
Ölürsen büyük bitiririm. Sude ile ben ölmedim.
Nedir lan?
otuz yedi geçiyor.
Uyandı uyandı babam.
Ay çok
Emin misin?
Gördüm, evet gördüm.
Bak. Ay çok korkuyorum.
Umut hele babaya bak, baban uyanmış mı?
Ya bak.
Bir hakkın var sadece, unutma.
Yürü git abi ki.
Sude şimdi bak korkudan altına, altına sıçacak Alperen.
Yüzüm bile çevirmez o kadar.
Girmiyorsun baksana. Odalara gir. İnşallah seni bitirir var ya.
Geç, geç. Merhaba.
Ne korkak kapıya bas diyor. Kapat, kapan diyor. Açtığında bir daha kapanmaz o kapı. Ha, bir tane daha kitap. Olur. Ne ben hani Sude'ye korkak diyordun, sen korkuyorsun.
He, altına sıçayım.
Hmm. Anahtar bile yok. Güvercin abi ki. Gel lan kalkmak istersen gel lan gel gel. Gel lan.
Karşıma çık diyorsun ya, bak şimdi nasıl run diye çıkacak.
Gel lan senden kork.
Sen altına sıçacaksın.
Sen, senden korkan senin gibi olsun abi ki. Yok bir anahtar bulamadı ve bir tek çıktı. Bir tek beni sansın göre.
Sude hani böyle asılı duran kadın var ya.
Heh.
Ee, inşallah o çıkar. Alper çünkü direkt içeri dalıyor. Kapı açılmadan. Bak böyle. Aman. Hey ben <laughs> varım.
Vallahi kırdı.
Bu sabah ne yapıyorsun sen? Bak hele nasıl pis olmuş.
Umut düzgün ye. Sana diyor. Alperen sana bir şey söyleyeyim mi? Ben. Alperen sana bir şey söyleyeyim mi? Ben. Alperen sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunda bir anahtarı buldum.
Ben. Alperen sana bir şey söyleyeyim mi? Ben. Umut sana bir şey söyleyeyim mi? Ben. Boşu boşuna açtın gerizekalı.
Nereden buldum? Belki oradaydı.
Emine bir gel.
<laughs> Umut'u Snapchat'te çekmiş. <laughs>
Bakayım.
Alperen sen oyna. <laughs>
Zekalı.
Dur.
Emir hoplamaya bak.
<laughs>
Lan yürü git. Lan yürü gitsene.
Tamam.
Hı.
Alperen'e fazla uğraşıyor ha bu.
Getirsin.
Alperen saklatmıyor.
Allah Allah, ben sana ne yaptım ya? Köle mi yaptım seni?
Evime girdin diyor. Oğlum Snapchat'te ne yapıyorsun?
Şimdi çıkarım.
Gelmiyor.
Hadi Alperen.
Bu tam saçağa benziyor.
<laughs>
Sana uğraşmayayım.
<laughs> Hadi Emir'e. Videomu sizin anasını ki.
Hele hele şu şeye girsene Snapchat'teki.
Ee,
Snapchat'teki şeye girsene ama <laughs> şu tipe bak.
Mama. Mama.
Çevir çevir.
Şarkı söyle, şarkı söyle bak.
Ay.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. <laughs> Snapchat'teki şeye girsene ama şu tipe bak.
Mama. Bu.
<laughs>
Bana da bulamazsın
Erik daldı.
Abi. Öl diyor bana arkadaş. A abi. Çıldırtma beni.
Çıldır.
Helal Alperen, Umut.
Ay çok korktum.
Gel buraya gel, burada tekrar yap. Dur bekle.
Buraya girmedin mi sen?
Dur Umut bekle. Şu topu çıkarayım da.
Hadi Alperen ya. Seni mi bekleyeceğiz?
Ama gelmiyorum, anahtar çıkmıyor.
Dur dur dur.
Bari sen video çekmeyeydin.
Hmm.
Kaç dakika oldu ha?
Hiç oynadınız ki.
<laughs> Emir baba bak. Bak.
Hmm.
Alperen bir saniye çek elini. Bek.
Ya. Emir baban nerede?
Anahtar var.
Dükkana. Her gün dükkana gidiyordum ya. Saat onda başlıyorum. Akşam beşe kadar dükkanda kalıyorum. Ama Allah'tan okul var. Okuldan geliyorum on ikide. on ikide direkt böyle dükkanda kalıyorum. beşte gidiyorum. Eve geliyorum.
Emir şunun tipine bak.
<laughs> Kalsın.
<laughs> Şimdi bak.
Silme kalsın, çok güzel.
<laughs> Kaydedeyim. Yani bak şimdi kalemle yüzüne ne yapacağım.
<laughs>
Bak.
Çocuk intihar ediyor.
Şu yüz ifade.
Çocuk intihar ediyor. <laughs> Alperen hadi ya. Bir tane bile bulamamışsın.
Ne?
Kitap dört tane bulmuşsun, hadi dört taneyi de bul.
Ne yapayım?
Alperen çek elini çabuk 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 çek çek çabuk. Devam et Alperen hadi. yirmi dört dakika olmuş hadi.
Aa, bunu da
<laughs> Alperen
<laughs> Emir atlamaya bak. <laughs> Çekememişsin ama atlamaya bak şimdi bak. <laughs> Hayır bak şimdi. <laughs> Bak. Ağır çekme orada olsa var ya.
Göklerde kartal gibi.
Bak. <laughs> Bak be. He.
Bak şimdi.
İki tane bulmam yeterli. Yani yani yani.
Umut dur.
Ne yapayım gerek yok.
Göklerde kartal gibi. <laughs>
Kanatlarım altı tane buldum bile.
Aferin abisi.
Adım var.
<laughs> Emir.
Aha orada. Sude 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 çabuk bak.
Emir.
<laughs> Alper baksana hiçbir şey yapmıyor.
Öldürdüm. Evet. Benim aklıma bela.
Bak ya.
Ah.
Salak ya. Hadi ya. Alperen elini çek bir. Bir dakika çek bir. Bir dakika çek. Arkadaşlar bu kitabı bulsun gelsin. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere Alperen sekizinci kitabı da buldu. Şimdi Alperen kaç? Biliyorsun değil mi yolu?
Hı hı.
Hadi o zaman git. Alperen bak buradan gideceksin. Şimdi böyle dön. Oraya değil. Dümdüz ilerle. Şimdi dümdüz. Buradan. Heh. İlerle. Kapıyı elle kaç.
Hadi arkadaşlar, size büyük selamlar.
Evet. Üç kere bitirdik oyunu ve Alperen de kaçtı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Sizlerle beraber eğlenceli bir şekilde Slendrina'yı oynadık. Arkadaşlar Sude, ben, Alperen bitirdik oyunu. Çok eğlenceliydi. Evet arkadaşlar Sude, ben, Alperen oynadık ve üçümüz de bitirdik oyunu. Eğlenceliydi. Hadi hoşça kalın, bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yaşına bakın arkadaşlar ya.
Bye bye.
Kanala abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Bay bay.
Oğlum adam olun.